Erbakan hocamıza da seslenmek istiyorum. Ey savunan adam, ey mazlumların kalbinde yükselen umut, bize giydirdiğin gömlek ne şanlı, bize emanet ettiğin dava ne yiğit, bize çizdiğin yol ne kutlu, yetiştirdiğin eller haykıracak davanı, yetiştirdiğin eller haykıracak hakkı, yetiştirdiğin erler dikecek surlara sancağını. Rüşvet, yolsuzluk ve israftan ateşten kaçar gibi kaçacağız. Rüşvet alan da veren de melundur tabelasını Cumhurbaşkanlığı Külliyesi başta olmak üzere bütün kamu kurumlarının giriş kapısına asacağız Allah'ın izniyle.